Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte aldığım çikolatalara bakacağız bugün. İlk önce böyle mor beyaz bir çikolata aldım. Ben bunu çok seviyorum. Bunu yiyenler yoruma yazsın. Bir de şöyle en sevdiğim brownie aldım. Brownie yiyenler de beğeni atsın. Brownie herkes yiyordur zaten arkadaşlar. Bir de şöyle bir kruvasan aldım. Bunu ben bir kez yedim. Bu markayı. Bu markadan çok yiyenler yoruma yazsın. Bir de böyle mor çikolata aldım. Adı neymiş arkadaşlar bunu? Hop Boy. Hop Boy. Bir de Metro çikolata aldım arkadaşlar. Metro. Bir de Alban, bir dakika, Alpella şöyle göstereyim. Ben bunu da çok seviyorum. Son olarak da arkadaşlar pop cake muzlu. Videomuz bu kadar, size çok seviyorum. Bay bay.